Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Brann, ev sahibi avantajına sahip olacak ve bu sezon ofansif performansları iyiyken, Sandefjord'un savunma hattı bazı maçlarda zayıf kalmıştı. Brann'ın en golcü oyuncularının bu maçta da ön plana çıkması beklenir, zira Sandefjord savunmasının sıkça yaptığı hatalardan faydalanabilecek kapasitedeler. Diğer yandan, Sandefjord'un da hücumda etkili anları olmuş, bazı maçlarda beklenmedik goller bulmuşlardır ki bu, karşılıklı gollerin mümkün olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte, Brann'ın daha disiplinli ve organize bir takım yapısına sahip olduğunu, maçı domine edebileceklerini söylemek mümkün. Sandefjord'un ise özellikle deplasmanda oynarken daha fazla zorlandığı görülüyor, bu nedenle onların bu zorlu deplasmanda puan alması zor görünüyor. Gol beklentisi olan bir maç olmasına rağmen, Brann'ın üstünlüğü ve kazanma arzusu maçın sonucuna direkt etki edecektir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta elli bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.